Bu haftadan itibaren bebeğinizin gelişimi için kafeinli ve gazlı ürünleri kesmelisiniz. Annem, duydun mu? Artık yediklerimize dikkat etmemiz gerekiyormuş. Her şey senin için. Sen yeter ki iyi ol Mısra. Mısra. Kızım olacak benim. Hissediyorum kızım olacak.
Ama ben eşinizle konuştum. Tahlillerinde de hiçbir sıkıntı yok. Bebeğiniz de çok iyi. Geçmiş olsun.
Şimdi onun yanındasın. O adamın karısısın. Ama kurtaracağım seni. Bebeğimizi de, seni de kurtaracağım. Ait olduğun yere döneceksin. Benim yanıma.
Hayrola? Ne o öyle hırsız gibi çıkıyorsun odandan?
Koray uyanmasın diye.
Hmm, o kadar düşünüyorsun kocanı yani. O zaman eski sevgilinin evinde ne işin vardı?
Raziye teyze, bak dün de söyledim. Yağız beni yangından kurtardığı için teşekkür etmeye gittim, o kadar. Sonra da öyle fenalaşınca...
Kes! Salak mı sandın sen beni? Sen artık evlisin, evli. Elin adamını düşünene kadar kendi kocanı, kendi aileni düşünsene. Yangından kurtarmışmış. Yaptıkların yetmedi. Bir de Yağız'ın anasıyla babasından bir dünya laf işittik.
Tamam. Ne söylesen haklısın, tamam. Bir daha olmayacak, merak etme.
İnşallah. Şimdi nereye?
İşe çalışmaya.
Yine eski sevgilinin yanına yani.
Yağız benim sadece patronum. O kadar. Hadi görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın yavrum. Oğlum gel bir şeyler ye.
Yok. Size afiyet olsun.
Oğlum. Dün seni hasta halinle o kızın yanında görünce üstüne fazla vardık. Kusurumuza bakma. Ama bizi de anlamaya çalış be oğlum. Bizim tek derdimiz seni korumaktı yavrum.
Eylül'den korumaktı yani.
Oğlum, türlü türlü insan var. Sen iyilik ediyorum sanırsın ama karşındaki başka türlü düşünür.
Ee, kemküm etme Nermin. Karşındaki çocuk değil, kazık kadar adam. Sor Yağız'a. Sen evli olsan, karın başka bir adamın evine giderse ne düşünürsün? O kadın nasıl bir kadındır kendi düşünsün.
Ne konuştuk seninle Adnan?
Kusura bakma Nermin. Kırılacaksa kırılsın. Adam olmayı böyle öğrenecekse böyle öğrensin. Oğlum Yağız, o kız sağlam pabuç değil. Evli barklı haline bakmadan bekar bir adamın evine giden kadına bizim orada...
Bitti mi? Bittiyse çıkıyorum.
Oğlum, oğlum kurbanın olayım. Gel bir otur da konuşalım annem.
Size tek bir şey söyleyeceğim. Eğer ben sizin oğlunuzsam bana güvenmek zorundasınız. Ben Eylül'ü çok iyi tanıyorum. Siz onu tanımıyorsunuz. Onun bir suçu günahı yok. Sizin düşündüğünüz gibi kötü bir niyeti yok onun. O bir su kadar saf ve temiz. Bunu yakında herkes görecek.
Ya kocası bir gün mekanı basarsa, senin benim karımla ne işin var derse ne yapacaksın?
Allah korusun Adnan.
Merak etme baba. O herifte bana ilişecek cesaret yok.
Oğlum, ne olur kendine gel. Kurtar kendini bu kızdan. Biz sana sevdiğimizden söylüyoruz bunları. Evladımızsın diye. Bir gün baba olunca anlarsın bizi.
Umarım anne. Yakında o günleri görürüm. Kendinizi boşuna yıpratıyorsunuz. Eylül iyi bir kız. Ailesi de öyle. Lütfen. Sizden ricam bir daha o insanları üzmeyin. Bırakın bu meseleyi ben halledeyim. Yoksa bu sadece sizle benim aramı bozar.
Peki oğlum, sen öyle diyorsan.
Oğlum, bizim tek derdimiz senin mutlu olman. Biz sadece bunu istiyoruz yavrum. Böyle kendine layık bir kız bulsan, sevsen, evlensen, kucağımıza bir tane torun versen. Biz daha ne isteriz oğlum?
O da olacak annem. Zamanı gelince o da olacak.
Ha dur. Ben alırım. Ee, yani çok fazla yorma kendini. Hallettim işte ben.
Sağ ol. Yaz. Senin için sorun olmazsa ben burada çalışmaya devam edebilir miyim?
Ya Eylül, o nasıl söz? Senin burada olmanı her şeyden çok isterim ben. Ama böyle çok fazla ayakta kalma, olur mu? Yani arada bir otur dinlen.
Tamam, idare ederim ben, sorun değil. Aa, bu ne? Ha, kıyamam ya. Az önce bir çift vardı. Mini patiği düşmüş. Minicik ya.
Bu birlikte gördüğümüz patiğin aynısı değil mi?
<laughs> Allah'ım şunlara bak ya. Ne kadar tatlılar. Pembiş pembiş.
Bebeklerin ayağı bu kadar küçük oluyor cidden. <laughs> Şunlara bak.
Yerim o ayakları ben.
Kızımızı da bunlarla düşünsene.
Kızımızı mı?
Birini yani. Kızlarımızdan biri. Sen öyle hepsini düşünme.
Benziyor evet. Ee, o zaman sen bunu al. Kasaya koy, gelirlerse verirsin.
Kaç bakalım Eylül. Ama her şeyi çözeceğim. Beni kendinden uzaklaştırmana gerek kalmadığını göreceksin. Az kaldı sevgilim.